Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft'ta dönüyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ta e, benim biliyorsunuz böyle bir evim vardı falan. Biraz değişti. Daha da büyüdü. Bu yapraklar var. İşte tarım yaptım. <coughs> Bu ağaç yaptım. E, burada yeni köpeğimiz e, şimdi e, kemiğim olmadığı için onu evcilleştiremiyorum. Bir de arkadaşlar e, bu arada full demir set olduk ve full eşyalarımız var. Mes bakın kılı, e, demir kılıç, demir balta mesela, demir kazmamız nerede oğlum? İşte demir kazma burada. Başka çapayla küreki yapmadım. Hatta beş tane daha demirim var. Yani çap. Aa bu ne ya? Neyse. İşte böyle demir set oldum ve demir eşyalar yaptım. Ee, biliyorum video atmıyorum uzun zaman Minecraft'tan. Aslında o kadar da uzun zaman olmadı ama neyse. İşte dediğim gibi buralara ağaç falan ekmiştim. Tarım yaptım. Bir de odunları arkadaşlar hmm, evin içi değişmiş. Yani kendi e, eskisi gibi sadece bir tane iki tane sandık ve meşale koydum. İşte eşyalarım bunlar. Bunlar işte eşyalar falan filan. Arkadaşlar şimdi biz e, kemiğimiz o olunca yani evcilleştireceğiz köpeği. O yüzden onu e, ki, e, çitlerle kapattık onun yerine. E, biz şimdi uyuyalım. Bir uyku çekelim. Yani aslında e, ada adanın o kadar da nasıl söyleyeyim yani de, yani bu adanın evin o kadar da değişikliği olmadı. Çünkü e, böyle bir tane ağaç ektim, tarım yaptım, köpek yaptım, bunu yaptım. Sonra evi biraz düzenledim. Başka bir şey yani bu kadar, yani o kadar da önemli bir şeyler.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda e, size bakın size işte yeni e, bahçeyi mi söylesem ne, yeni e, evimizin değişikliği, mesela toprakları, adanın büyümesi, tarım yapmam gibi gösteriyordum. Ağaç falan ekmemi. Şu an e, işte büyümüş. Şimdi bunu buradan alalım. Aga niye? Niye vermedi bunu? Neyse bunu da buraya şöyle çapam çapamı alayım. İki dakika. <coughs> Dur abi dur. Bekle beni. Bunu buradan alacağım. Oğlum. Arkadaşlar bir de mızrağım vardı. Mızrağımı ama kaybettim. Creeper'ı atınca Creeper öldü. Mızrağı kayboldu. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu aslında yani e, böyle tanıtım, yani eskisi da eskisi yani yenisini göstermek için gösterdim. Arkadaşlar bir de yoruma yazarsınız. Eski e, ada daha iyiydi mi yoksa e, eski ada daha iyiydi mi daha iyiydi mi yoksa bu ada mı? Yorumlarda yazarsınız. Bence bu ada daha iyi. Hem geniş hem tarım yaptım hem ağaç çektim. Biraz evi düzenledim. Yani göre daha iyi. Bir de arkadaşlar e, videoyu sonlandırayım ben de. Neyse e, Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atın, kanala abone olun ve bildirimleri kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye.